Kendime sert davranmazsam gelişemem diye böyle bir kalıp var.
Ben mesela seninle birlikte video çekiyorum. Sen bana sert davransan bu videonun içeriği daha kaliteli olur mu? Olmaz.
Bence tam tersi olur.
Saçma bir yere gider.
Aynen.
Ama bir video içeriği çıkar. Bazen biz kendimizi kırbaçlaya kırbaçlaya iş yaptırmaya alışabiliyoruz. Özellikle çocukluk döneminde. Sonra iş yaptırmanın tek bildiğimiz yöntemi bu olunca kendimizden performans almak için kendimizi içeride içsel olarak dayak atıyoruz, dövüyoruz yani. Halbuki dışarıdaki dünyada bunun tek alternatif olmadığını biliyoruz. Yani başka insanlarla bir şeyler yaparken, bir içerik çıkarırken, bir çıktı alırken onlarla tatlı dilli konuşmak, onları anlamaya çalışmak, motive etmek çok daha iyi işler çıkarabiliyor. Aynısı kendimiz için de geçerli. Bu sadece alışkın olduğumuz, ezberlediğimiz bir kalıp olduğu için biz buna devam ediyoruz. Yani bu bir inanç. Diyoruz ki kendimi ben sert konuşmazsam, kendimi kırbaçlamazsam benden iş çıkmaz. Hayır, bu bir inanç. Sen de diğer insanlar gibi aslında tatlı dille şey yapabilirsin. Bu bir yeni alışkanlık tasarımına ihtiyaç var.